Merhaba arkadaşlar, like atıp abone olun. Sizler çok iyisiniz. Teşekkürler. Tamam, burada bir tane golem oyuncu olabilir ama ben şimdi bunun gerçeğini yapacağım. Bunların hepsini şöyle güzel bir şekilde alalım bakalım. Bir tane bal kabağı var. Bununla birlikte golemin yapımını tamamlayabiliriz. Dışarıya çıkacağım bakalım. Hemen tamamlayacağım. Güzel bir şekilde golem yapabileceğimi düşünüyorum. Şöyle tamam. Bunu da koyduk buraya. Sonra bunu koyduk. En sonunda bal kabağını koyduk buraya arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir golem oluşturdum. Al bakalım şöyle, al bakalım. Güzel bir bildiğiniz golem yaptım. Beni korur bu. <laughs> Gerçekten bir golem yapmış olduğunu düşünüyor. Senin için gerçekten çok üzüldüm. Ben bunun daha güzellerini garajımda yaptım. İstersen sana gösterebilirim. Garajına çok fazla golem yaptın. Bana mı göstermek istiyorsun? Bir kere sen milyonersin. İstediğin her şeyi elde edersin. Benim gibi fakir birisi değilsin. Ben normal zengin birisiyim. Tamam, senin için gösterebilirim ama yine de. Gel bakalım benimle birlikte. Ana, merak ettim gerçekten de. Tamam, geldim. İşte garajı açtım senin için. İçerisi nasıl gözüküyor? Güzel mi? Beklediğin gibi miydi? Evet, aslında beklediğim gibiydi. Burada arkadaşlar birbirinden değişik golemler var. Şunlarına bakın. Hepsi gerçekten çok güçlü gözüküyor. Bakabilir miyim? Hey dur bakalım. Bir adım daha atarsan senin için gerçekten kötü olur. Ama bakacağım. Hayır, bakamazsın dedim sana. Tamam ya, of of. Bakmama izin vermiyor. <laughs> Benim de güzel golemlerin olmasını isterdim. Böyle yani bir yaşantıya sahip olmak istemezdim arkadaşlar. Onların nasıl yaptığını gerçekten de bilmiyorum. Her neyse, belki arkadaşlar ben de bir makine bulabilirim. Bir saniye. Böyle bir makineyi daha önce görmüştüm. Aman Allah'ım. Arkadaşlar sanırım bunları bu makineyle birlikte yaptı. Ben bu makineyle birlikte ne yapabileceğimi çok iyi biliyorum. Olamaz. Şuna bakın. Lav, su, portal. Buradaki arkadaşlar su birleşimi, sıvıları birleştirirsek tam ortadaki karakter arkadaşlar değişik bir şekilde bildiğiniz mutasyona uğrayacak. Bu makineyi gerçekten çok iyi bir şekilde kullanmam lazım. Hemen arkadaşlar bir ıslık götürelim bakalım. Hadi gelin lütfen buraya. Hadi bakalım arkadaşlar kimler gelecek? Büyük ihtimalle kızlar gelebilir. Bir daha öttüreceğim şöyle. Aha da arkadaşlar sanırım çağırdığım kızlardan birisi geliyor. Bana aşık olan bir kız. İçeriye doğru geçecek sanırım. Gel bakalım şöyle, gel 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 gel. Tam ortaya gir, tamam mı? Hadi bakalım, güzel. Mükemmel. Şöyle ortaya geçmen lazım ama. Makinenin nasıl kullanıldığına dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama deneyeceğiz bakalım şimdi. İlk başta lavdan başlayacağız. Şöyle arkadaşlar basalım bakalım lavdan neler olacak. Sanırım birazcık değişik bir şekilde mutasyona uğradın. Şuna bakın, yarısı lava dönüştü. Bir tane kolu da arkadaşlar lava oldu. Olamaz. Sanırım böyle devam ederse hayatını yaşamaya devam edemez. O yüzden arkadaşlar lavla birlikte bir an önce yanıp kül olmadan önce onu arkadaşlar tekrar su şeklinde haline sokacağız. Bakalım lavla su olursa arkadaşlar obsidyen dönüşür mü? Ya da arkadaşlar neler olabilecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Ama denemek için de çok sabırsızlanıyorum bir yandan. Şöyle basalım. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. Neler olacak? Yuhu! Şöyle bastık. Bakalım ne olacak? Hemen ön tarafa doğru gidiyorum. Böyle bir şey olmasını gerçekten beklemiyordum. Lavla suyun arkadaşlar karışımıyla obsiden oluştu. Obsiden kız oldu. Bana aşık olan kız arkadaşlar artık obsiden kız oldu.
Ben böyle kalmak istemiyorum. En sonunda portalla birlikte birleştir bakalım. Neler olacak?
Tamam, bunu gerçekten istiyorsun sanırım.
Evet istiyorum. Sonuçlarına katlanacağım. Merak etme. Obsidian'de de bildiğin yani bu karışırsa portal. Bir portal açılır mı acaba? Ne dersin?
Aslında bunu düşünmemiştim ama deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar yani bana aşık olan kızın sunduğu fikir gerçekten mükemmel. Biliyorsunuz portal arkadaşlar obsidian yakınca oluşur. Bakalım nere olacak. Gerçekten çok merak ettim şu anda. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle şalteri indirdim. 1, 2 ve 3. Basıyorum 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 basıyorum. Hadi bakalım nere olacak. Bir şeyler olmadı. Ben hala bir şeyler olduğunu düşünmüyorum.
Yok artık. Engincan ne oluyor? Yanıyorum sanırım.
Evet, sanırım beklediğimiz şekilde sonucumuzda arkadaşlar çıkan şey bu oldu. Ben şimdi sana neler yapacağımı çok iyi biliyorum. Gel bakalım buraya. Bir ıslık götürelim şöyle. Sanırım geliyor. Buraya doğru gel. Bunları saldırmanı istiyorum. Al bakalım, hepsinin işini bitir. Zamanın geçmesini bekliyorum hala. Sanırım bitti. Oo, güzel bir şekilde hepsini aklamışsın. Güzel, mükemmel. Sana gelecek olursak. Sana ne gelecek olursak? Bütün her şeyimi mahvettin. Senden bunun intikamını almazsam benim adım milyoner değil. Bunun için senin için geri döneceğim. Sözümü unutma. Ben hiçbir zaman kaybetmem. Her masada her zaman kazanan ben olurum. Şimdi görüşmek üzere. Benim sen birazcık bitik alıyorsun gibi geldi. Benim çünkü yarattığım şey seninkilerinden daha güçlü oldu. <laughs> Sen öyle düşün. Yakında geleceğim. Sanırım hazinede aradığım yer burası olması lazım. Doğru yoldan ilerlediğimi düşünüyorum. Bakalım bir şöyle doğru yolda mıyız? Evet, tam olarak istediğim şeyi buldum sanırım. Güzel, mükemmel. Bir an önce ulaşmam lazım oraya doğru. Şöyle havaya doğru gidelim aşağıya atlaya atlaya. Güzel, mükemmel. Bunu uzun süredir arıyordum. Bu makineler arkadaşlar bildiğiniz dönüşüm makineleri. Sanırım ne yapacağımı iyi biliyorum. Burada bir sandık var. Upgrade girlfriend. İngilizce bir kelime. Upgrade geliştirmek demek. Bakalım sandığı açalım. İçinden bir tane NPC şeyi çıktı. Tamam. Bunu buraya koydum bakalım. Şimdi gel bakalım. İlerle buraya doğru. Tam olarak şuraya geçmeni istiyorum.
Tamam da çok korkuyorum. Ya başıma bir şey gelirse?
Merak etme, başına bir şey gelmeyecek. Hadi beni dinle. Git bakalım şuraya doğru.
Tamam gideceğim ama çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Ben senin yanında olacağım.
Tamam ilerliyorum ama gerçekten korktum bak ya. Of, başıma bir şey gelmez değil mi? Böcekler falan da var burada. Of ya. Tamam her neyse sanırım bunu başarabilirim. Tamam geçtim geçtim. Hızlanmıyorum artık.
Tamamdır arkadaşlar, geçmesini sonunda başarabildik. Bir tane arkadaşlar burada değişik bir şey var. Hadi bakalım. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez diyorum. Buradaki şalteri indirdim arkadaşlar. Heh, böyle bir şey oldu arkadaşlar, değişik bir şey. Etrafı lavla birlikte kapandı. Sanırım arkadaşlar içeriden değişik lav sesleri geliyor. Bildiğiniz mutasyona uğruyor gibi bir şey oluyor şu anda. Olamaz. Gerçekten çok garip hissettim. Bu makinelerden bir tanesini de kesinlikle ben denemeliyim. İşim sanırım tamamlandı arkadaşlar, değişik bir şekilde anlamadım ama gerçekten de merak ediyorum.
Burası yavaş yavaş açılmaya devam ediyor. Neler oluyor gerçekten bilmiyorum. Bak şimdi. <laughs> Şimdi işini bitireceğim senin.
Hayır dur, beni öldürme. Ben yarattım seni. Sakın böyle bir şey yapma, aklından bile geçirme.
İşim bitti. Öldüreceğim seni.
Hayır, öldüremeyeceksin. Kaçacağım buradan. Olamaz arkadaşlar, şunlara bakın. Ha, yapma diyorum sana. Yapma yapma.
Bunun üstlerinde elmas arıyorum bakalım. Bildiğinizde ağaçlar elmalar bırakır ama ben elmaslar bırakacağını düşünüyorum. Biraz farklı. Oo, bir saniye, wow. Burada gerçekten çok değişik bir şey var. Hemen oraya gidip kontrol etmeliyim. Bakalım, gidelim şöyle. Gerçekten değişik. Böyle bir şey daha önce görmedim. Sanırım bana arkadaşlar burada değişik şeyler verecekler. Bloklar kırılsın, sıvılar birleşsin. Sonucu gör. Sanırım arkadaşlar bu elmas verecek. Elmasla ilgili şeyler. Bu ise lavla ilgili şeyler. Burada değişik rengarenk bir blok var. Burada ise arkadaşlar portaldan obsidyen olan bir şey bulunmakta. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Benim şu anda bir numaradayız. Bakalım bize neler verecek, aşağıya düştü. Böyle bir şey şahsen beklemiyordum arkadaşlar. Elmastan olan değişik şeyler verdi bana. Bunlar için çok teşekkür ederim. Bunları verdikten sonra ayrıldı ve gidiyor sanırım arkadaşlar. Burayı terk ediyor. Her neyse yine de güzeldi. Bunları giyebilirim. Bunlar beni gerçekten güçlü kılabilir. Ve arkadaşlar bayağı bir şekilde savunmalı olurum. Güzel, mükemmel. 3 tane elmaslar verdi. Çok iyi. Böyle devam edebiliriz aslında. Benim şimdi burada sıradaki kişi olarak bu görmüş olduğunuz kız var. Lavla ilgili bir şeyler verecek sanırım. Cidden merak ettim. Bakalım neler olacak.
Bir şeyler veremeyeceğim. Sanırım öleceğim. Buradan çıkacağımı düşünmüyorum.
Maalesef buradan çıkamayacak mısın? Olamaz, yok böyle bir şeyi. Böyle bir şey yapamazsın. Çıkmalısın oradan, bana itemler vermelisin.
Üzgünüm. Sana sanırım itemler veremeyeceğim. Buradan çıkacak gibi gözükmüyorum. Özür dilerim.
Bana itemler vermedin demek. Boşu boşuna getirdim buraya. Benim zamanımı çaldın. Her neyse. Sırada ise buradaki kadın var. Evet, bakalım bize karşı neler verecek, gerçekten merak ediyorum. Büyük ihtimalle değişik şeyler olabilir. Hey, iyi misin?
İyiyim ama sen iyi olmayacaksın. <laughs> Ölümün buradan gelecek. Daha fazla en sağdakine doğru ilerlemeyeceksin. Ne olduğunu asla bilemeyeceksin o portalda.
Bir dakika, bunlar da ne böyle? Daha önce böyle bir sözleşmede bir şey yazmıyordu.
Sözleşme diye bir şey hiçbir zaman olmadı.
Birader şimdi sen öleceksin, haberin olsun.
Tabii önce siz beni yakalayabilirsiniz. Of, günleri tekrardan tekrarlamak benim gerçekten canımı çok sıkmaya başladı. Artık bunları tekrarlamak yerine bir son bulmasını istiyorum. Bir saniye, bu da ne böyle? I need upgrade. Geliştirilmem lazım. Sanırım senin neye ihtiyacın olduğunu çok iyi biliyorum. Benimle birlikte gel. Gel bakalım. Beni takip et. Gel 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 gel. Tam olarak buraya gireceksin. Gel bakalım, zıpla içeriye. Bakalım şu anda senin istediklerini gerçekleştireceğim ama burada bir TNT değişikliği olmuş. Burada daha önce su falan vardı sanırım. Tamam. Bunlardan yollamaya başladım. Ondan sonra buradan bir tane daha şöyle yollayalım bakalım TNT'lerden. Güzel. İlerledi hepsi. Ve en son şurada bir tane şey vardı. Evet. Noob içeriye girdi. Olamaz, değişik bir şeyler olacak. Bakıyor. <gasps> Kartı, makinelerin hepsi bozuldu. Olamaz. Bu makine arkadaşlar bayağı bir değerli olurdu. Ben bunu satabilirdim. Zengin olabilirdim. Ama Noob her şeyini arkadaşlar bozduğu gibi buna da burnunu soktu. Bunu da bozmayı başardı. Olamaz Noob. Bunu senden intikamını almazsam benim adım da Engincan değil. Ben bunun sözünü vereceğim arkadaşlar. Noob, senin işin bitti. Bu henüz burada bitmedi. Seninle birlikte kapanmayan bir hesabımız bulunmakta.